elli binden fazla mühendis ve satın alma profesyoneli parça ve prototip tedarik etmek için neden Xometry kullanıyor? İşte bunun yedi önemli sebebi. Birkaç tıklamayla sınırsız üretim kabiliyetleri, on dörtten fazla üretim prosesi ve yüzden fazla malzeme seçeneğiyle anında fiyat teklifi alın veya özel malzemeler ve ardıl işlemler için yirmi dört kırk sekiz saat içinde manuel fiyat teklifi alın. Dünyanın en büyük üretim ağına erişin. Avrupa ve Türkiye'de iki bin beş yüzden fazla ve dünya çapında on binden fazla tedarikçinin üretim kapasitesine erişin. Şeffaf fiyatlandırma. Farklı tasarım dosyaları yükleyin, adetleri ve teklif parametrelerini değiştirin ve fiyat değişikliğini anında görün. Hızlı üretim. Parçalarınız için üç iş gününden başlayan teslim süreleri. Projenin tüm aşamalarında teknik destek. Kurumsal siparişlerinizde sizlerle çalışan kurum içi mühendislik ve hesap yöneticisi ekipleri. Kalite güvencesi. Xometry I S O dokuz bin bir iki bin on beş sertifikasına sahiptir. Titiz bir kalite kontrol prosedüründen geçen her sipariş için ayrıca ölçüm protokolleri, ham madde sertifikası ve diğer ek belgeleri talep edebilirsiniz. Özel çözümler. Yüksek hacimli üretim projeleriniz için özel çözümler ve fırsatlar. Xometry'ye elli binden fazla mühendis ve satın alma profesyoneli güveniyor. Daha fazlası için xometry nokta com nokta tr adresini ziyaret edin. Xometry, büyük fikirlerin inşa edildiği yer.